Herkese merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere genel bir kripto piyasası analizi yapacağım. Bitcoin'le başlayıp Ethereum ve diğer altcoin'lerin analizlerini bu video içinde yapmış olacağız. Umarım ki sizin için faydalı bir video olur. Eğer video hoşunuza giderse beğen tuşuna basıp yorum bırakmayı unutmayın. Ve tabii ki bu videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Bitcoin'in şu anda güncel fiyatı yüz yedi bin dolar seviyelerinde ve önemli bir destek bölgesindeyiz. Aslında günlük grafikte geçmişe baktığımızda bu bölgelerdeki kapanışlar görüyoruz ve bu da bizim için destek noktası olduğunu gösteriyor ve tepki aldığımız bölgelerde yakın zamanda var ve direnç olarak çalışan bölgede şu anki seviye olan yüz yedi bin dolar seviyeleri ve şu anda bunun kırılımı gelmek üzere gibi, çünkü çok fazla burada tutundu. Şöyle dört saatlik grafikte baktığımızda da gördüğünüz gibi birçok kez burayı retest ettik ve aşağı yönlü aslında iğneler de attı. yüz yedi bin kırılma ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Çünkü aslında buradaki yakın vadede olan yükseliş trendi de kırılmış oldu arkadaşlar. Bu yüzden bir alttaki destek olan majör desteğimiz yüz iki bin beş yüze düşmeden önce tabii ki ara bölgelerden tepki alabiliriz. Bu da yüz dört bin seviyeleri olarak baz alınabilir. Neden? Çünkü buralarda da destek bölgelerimiz mevcut ve trendin başladığı bölgede aslında buraya çok yakın. Bu sebepten dolayı yüz yedi binin kırılımı bizi yüz dörtlere kadar götürebilir. Ama bizim burada majör olarak bakabileceğimiz destek bölgesi yüz iki bin, hatta yüz bin dolar seviyelerini baz alabiliriz. Şöyle günlükte de daha iyi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi en çok tepki aldığımız ve aslında yükseliş trendlerinin başladığı ve A T H yaşadığımız e, lokal tepelerimiz buralar. Bu anlamda e, yüz dört bin ara destek olsa da yüz iki bin, hatta dediğim gibi psikolojik olarak da yüz bin bizim ana destek bölgelerimiz. Bu bölgelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunların kırılımı tabii ki daha aşağı sürükleyebilir bizi ama ben şu anda e, tepki alacağımızı düşünüyorum. Ben yüz binin altına kolay kolay kırmaz. Eğer Amerika tarafından veya Bitcoin'i majör konuda etkileyecek bir haber olmadığı sürece ben yüz binin altına kolay kolay şu an yakın vadede ineceğini düşünmüyorum. Bu yataylıkta devam edeceğimizi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bir yataylık zaten burada söz konusu. Bu yataylık sürecektir diye düşünüyorum. Bitcoin açısından baktığımızda oldukça tepedeyiz. Umarım ki dediğim gibi yüz binler kırılmaz ve daha da sert düşüşler görmeyiz haber etkileriyle. Ethereum'a bakacak olursak şöyle Ethereum'u da bir açalım. Ethereum'da çok stabil bir grafiğimiz var. Aslında aşağı yönlü iki binlere bir test yapmıştık. Burada da bizim önemli bir destek bölgemiz vardı. Ama genel olarak şu anda iki bin dört yüzdeki güzel bir ara desteğimizdeyiz. Baktığımızda iki bin dört yüzün kırılımı sonrası iki bin yüz ellileri tekrardan görebiliriz. Bitcoin eğer yüz yedi bini kırarsa, yani yüz üç bin, yüz dört bin seviyelerine geri çekilme görürsek Ethereum'da da iki bin yüz dolar seviyelerine bu geri çekilmeyi göreceğimizi düşünüyorum. Aslında Ethereum'un grafiği bir tık daha hani teknik açıdan Bitcoin'e göre daha iyi gözüküyor. Yani daha çok destek dirençleri daha net test etmişiz. Bu yüzden trade anlamında bir tık daha mantıklı olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunun da altını çizerek söyleyelim. Sadece Kendi gördüklerimi yorumlamaya çalışıyorum. Bunun da uyarısını yapmış olalım. Bitcoin ve Ethereum'daki durumlar bu şekilde. Destek direnç bölgelerimizi takip ediyoruz. Önemli olan direnç bölgemiz iki bin sekiz yüz seviyesi. Net bir şekilde görüyorsunuz, buradan tepki almıştık. iki bin yüz de aslında bizim için aynı Bitcoin'deki yüz bin dolar gibi önemli bir bölge. iki bin yüzün kırılımı bizi daha da aşağılara götürebilir. Bunların olmaması gerekiyor tabii ki, e, piyasanın olumlu gitmesi için. Şöyle CoinMarketCap'ten baktığımızda korku ve açlık seviyemizin yüzde ellilerde olduğunu görebiliyorsunuz. Piyasamız çok nötr. E, bu anlamda altcoin'lerde ister istemez korku seviyesi var. İnsanlar altcoin almak istemiyor. Bitcoin'in ve genel olarak majör coin'lerin yönünün tam olarak belli olmamasından kaynaklı veya altcoin'lere güvenin azalmasından kaynaklı. İlk yüz coin'de bugünün en çok yükselenlerinde D X var. yüzde altı ile yükseliş söz konusu. Yani genel olarak diğerleri aynı seviyelerde, yüzdelik dilimlerde. Şöyle en çok düşenlere baktığımda ise Pi var. Pi Network biliyorsunuz ki uzun süreler boyunca farmlanan bir coin'di ve düşüşleri de devam ediyor. E, fiyatında ilk çıkışıyla beraber satış baskılarının devam ettiğini görebiliyoruz. Sonrasında da kademeli olarak düşen coin'leri görüyorsunuz. Ama göze çarpan çok fazla ters bir coin yok. Tabii ki altcoin'leri değerlendireceğimiz piyasalarda gelecek. Şu anda çok böyle altcoin piyasasında değiliz. E, sabırlı olmak gerekiyor. Elimizdeki portföyü koruyup aslında maliyet düşürmek en doğrusu gibi duruyor şu anki seviyelerde. Genel olarak düşüncelerim piyasa hakkında bu şekilde. Siz de düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve tabii ki video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.